Bir zamanlar minik bir köyde Kibar Pati adında sevimli bir kedi yaşardı. Kibar Pati, gösterişli beyaz tüyleri ve zarif pembe burunuyla herkesin sevgisini kazanmıştı. Ancak Kibar Pati'nin bir sırrı vardı. O, gizli bir maceraperestti. Bir gün Kibar Pati, köyün çevresindeki ormanın derinliklerine merakla yolculuk etmeye karar verdi. Yol boyunca birçok dost canlı ile tanıştı. Bir sincapla ağaçların dallarında oyunlar oynadı, bir kuşla melodik şarkılar söyledi ve hatta bir tilkiyle zeki oyunlar oynadı. Ancak Kibar Pati'nin gerçek macerası ormanın kalbindeydi. Ormanın derinliklerinde, büyük bir çınar ağacının altında eski ve bilge bir baykuş yaşardı. Baykuş, Kibar Pati'ye ormanın sırlarını ve doğanın büyüsünü öğreten bir öğretmen gibiydi. Bir gün baykuşun anlattığı bir hazine hikayesi Kibar Pati'nin dikkatini çekti. Baykuş, "Efsane der ki, ormanın en derin noktasında, gümüş bir pınarın yanında, mutluluk ve huzur getiren sihirli bir kristal bulunur," dedi. Kibar Pati, bu sihirli kristali bulmak için hemen harekete geçmeye karar verdi. Ormanın derinliklerine doğru uzun bir yolculuk başladı. Yolda birçok engel ve zorlukla karşılaştı. Çalılıklar, sık ağaçlar ve hatta birkaç tilki tuzakları. Ancak Kibar Pati'nin kararlılığı ve cesareti onu ileriye taşıdı. Nihayet gümüş bir pınarın yanına ulaştı. Kristali aramaya başladı ve sonunda buldu. Bu küçük, parıldayan kristal, dünyada bulunabilecek en büyük hazine gibiydi. Ancak Kibar Pati'nin aklında bir soru vardı. Bu kristali almalı mıydı? Sonunda Kibar Pati, kristali almak yerine onu ormanın derinliklerindeki yerine geri koydu. Kristalin gerçek hazineyi, doğanın bütünlüğünü ve ormanın barışını bozabileceğini fark etmişti. Bu kararıyla Kibar Pati, doğanın koruyucusu olma yolunda büyük bir adım atmıştı. Kibar Pati ormana geri döndüğünde baykuş onu gururla karşıladı. Ona doğanın dengesini korumak için verdiği karardan dolayı övgüler yağdırdı.
Kibar Pati artık köyüne döndüğünde bir kahraman olarak kabul edildi ve onun hikayesi köyün dört bir yanında anlatıldı. Ve o günden sonra Kibar Pati her zaman köyün çevresinde dolaştı, dostlarıyla oynadı ve doğayı korumak için çaba harcadı. Onun cesareti, sevgisi ve doğaya duyduğu saygı herkesin kalbinde yer edindi ve bir efsane haline geldi.